Arkadaşlar merhabalar. Nasılsınız? İyi misiniz? İnşallah iyisinizdir. Ben de iyi olmaya çalışıyorum. <laughs> Görüyorsunuz mutfaktayım, mutfak temizliğindeyim. Her yeri köpükledim. Tabii bütün yukarıları yaptım. Tavanlardan, tavan dolaplarımın en tepesini, perdelerimi yıkadım, taktım. Şu an buralar hep köpüklü. Her yer dinleniyor. Dinleniyor. Dolaplarımın içlerini yaptım. Şuradan göstereyim size. Fincan bölümlerim. Şöyle yukarılar. Buraları pırıl pırıl yaptım. Şöyle bu taraftan da biraz karanlık çıkabilir. Her yer pırıl pırıl oldu. Görüyorsunuz. Burası zaten bardak bölümü, tabak bölümlerimiz. Mis gibi oldu. Şimdi bu duvarlar falan biraz dinlensinler, köpüklü. Çamaşır sulu sularla bekliyor. Ocağımızın üstünü de yaptım. Bu köşemizde yaptım arkadaşlar. Mikrodalgamız, günlük çaylarımız, kahvemiz. Şöyle bu köşemizde böyle baharatlıklarımızı yaptım. Bu tarafta tertemiz, pırıl pırıl oldu işleri. Bu taraf en önemli, bu taraf zaten arkadaşlar. Buralara falan bakmayın. Yeni aspiratör aldık arkadaşlar. İnşallah bir gün takılacak o da. Biliyorsunuz bayağı bir kırılıyor. Buraları kırıldı falan, bantladım. Yeni aldık, takılacak Allah'ım nasip ederse. Bilal Bey boş zamanında takacak onu. Pırıl pırıl oldu. Buralar ilaçlı, beni bekliyor. Beklesinler. Biz sen, sizlerle kusura bakmayın fırınımızı temizleyeceğiz. Fırınımızın içini de ilaçladım. Şöyle ışık gelsin görün. İlaçladım. Beni bekliyor. Sizlerle beraber tertemiz yapalım fırınımızı. Siz de görün istiyorum temizlediğimi. Yavaş yavaş tamamlıyoruz. Biliyorsunuz mutfak işi, mutfak temizliği çok zor. Bir ocağımı da yaparsam biraz dinleneceğim arkadaşlar. Bu tarafları bir bitireyim. Arkadaşlar sizde de güvensizlik oluyor mu böyle? Ben bir de fıs fıs alıyorum elime. Diplere köşelere bundan. Biraz siz çok uzaksınız ya. Yaklaştırsam mı sizi? Böyle su sıkıyorum ki oralarda da bir şeyler kalmasın diye. İlaç kalacak diye. Ama siz uzaksınız, göremiyorsunuz. Sizi yaklaştırayım. Şimdi rahatça görürsünüz arkadaşlar. Hafiften ışığını da açayım. Bakın buralarda ilaç kalırsa diyeyim ben korkudan böyle fıs fıs sıkıyorum. Biraz şey yapayım da. Böyle bir fıs fısım var. Ya kalırsa ilaç diye endişeleniyorum.
Şöyle kalsın burada. Bura üst gözümüz. Hemen hemen bitti burası. Benim fırınım iki gözlü böyle. Maalesef daha ankastremiz falan yok bizim. <laughs> Şükürler olsun. Aa, buradan ha. Arkadaşlar sormayın, bir şey çıkardım ama nereden çıkarttım bir bakalım ona. Dursun da biraz sonra bir bakayım. Şununla ikisini bir kontrol ederim. Böyle güvenemiyorum. Deterjanlarla çok uğraşıyoruz. Yemeğimiz pişiyor diye. Milim milim. Evet şunu. Ha tamam, gördüm yerini. Taktım. Bunları çıkarıp takması çok zor. Burası tamam. Hem fırınımız çalışsın burada. Fırınımızın içi hem kurusun hem ilaçlar ölsün. Ben öyle yaparım, sizi bilmiyorum. Sıra bunda. Sıra bunda. Şöyle köşelere koyalım da bezlerimizi yine de karşı taraflara su girmesin. Şimdi şöyle bunları bu tarafa atalım da akmıyor. Böyle artık yapmayı tek çözüm bunu buldum arkadaşlar. Demirlerim çıkmadığı için vidalarda falan kalıyor. Ben de diyorum ya çok endişeleniyorum. Deterjan kalmasın diye. Böyle saatlerce oturuyoruz işte. Bundan uğraşıyorum arkadaşlar. İnanın ki saatlerim alıyor bu. Ama içime siniyor, rahat ediyorum böyle de. Yapacak bir şey yok arkadaşlar. Herkesin bir rahat ettiği var. Ben de böyle rahat ediyorum. Hiçbir yerde ilaç kalmamış gibi hissediyorum.
Görüyorsunuz, deterjan kalmadı. Üst tarafın ışığı yanıyor. Şimdi alt tarafı da açayım, görün. Misler gibi olduğunu. Arkadaşlar görüyorsunuz, pırıl pırıl. İkisi de. Şimdi ben bu tarafı açtım. İçindeki deterjanlar ölsün diye. Olur ya, kalan olursa yemek yapmadan önce ben böyle fırınımı bir güzel kurutuyorum. Bura kurusun. Sıra bu tarafa geldi. İçi pırıl pırıl oldu. Misler gibi her yer. Gördünüz. Sizlerle tabağını da yerleştireyim. Beraber kururlar. Gerçi size şöyle keşke gösterseydim arkadaşlar yakından da görüyorsunuz ama. Bunları da koyalım. Mis gibi oldu fırınımız. Sıra tezgah üstüne geldi. Sizinle beraber tezgahımızın üstünü yapalım. Tertemiz içi. Şu an benim fırınım fanlı olduğu için fanı çalışıyor. Tepsiyi de yerleştirmiştim. Keşke yerleştirmeseydim ama neyse artık şuradan alacağım sizler mis gibi olduğunu görün diye. Her yer pırıl pırıl. Bunu koyayım. Kapağını örteceğim ki bunun. Bunda deterjanları ölsün. Üst tarafı da görüyorsunuz. Her yer ıldır ıldır oldu. Ben öyle derim. <laughs> Arkadaşlar pırıl pırıl oldu yani. Tertemiz oldu. Şimdi bunu da birazcık ölsün. İçindekiler, buranın da deterjanları ölsün. Fırınımız ısınsın. Sonra ben kapatacağım fırınımızı. İnşallah güle güle kirletiriz arkadaşlar. Siz de öyle dersiniz. <laughs> Sıra bu taraflara geldi şimdi. Duvarlar, taşlar hep ilaçlı ya biliyorsunuz. Hadi oraları da temizleyelim. Şimdilik bugünlük kapatayım ben mutfağı. Yarın da Allah nasip ederse bu alt tarafları yapmayı düşünüyorum. Şimdilik böyle üst tarafları yaptık. Göstereceğim size oralarda. Duvarlarımızı bir yıkayalım. Çalışıyor fırınımız. Maşallah fır, pırıl pırıl. Güle güle kirleteyim. <laughs> Sıra buralarda. Arkadaşlar. Önce bu tarafı yapmak istiyorum. Önce bu tarafı yapayım. Sonra bu tarafa geçeceğim.
Şöyle bir epeydir duvarlarımız da ilaçlı duruyor biliyorsunuz arkadaşlar. Her yer bayağı güzel oldu. Şurada. Ben suyu çok seviyorum arkadaşlar. Siz de deyin ki sevmeyen mi var? Buralara boyum zor yetişiyor da. O yüzden şimdilik şöyle kalsın. Bu da bulaşık sepetimin altı. Çok kullanmıyorum bunu böyle arkadaşlar. Genelde bez kullanıyorum. O yüzden şimdilik şöyle bir bezimizi koyalım da buraya da. Her şeyi şöyle bir durulayalım. Şimdilik bu deterjanlarla işimiz bitti. Bunları şöyle alalım. Görüyorsunuz arkadaşlar, her yer pırıl pırıl oldu. Şöyle perdelerimiz yıkandı. Her yer tertemiz. Bulaşığımı da toparladım. Duvarlar, taşlar, misler gibi oldu. Şöyle biraz geniş alayım. Ocağımız da hala çalışıyor. Şimdi kapatacağım. Ben çok yoruldum. Şimdilik gidelim arkadaşlar. Hepinize hoşça kalın diyorum. Görüşmek üzere. Bu temizlik bitmeyecek. Beni izlediğiniz için teşekkür ediyorum. Kanalımda kalın. Kanalıma abone olmak ücretsizdir. Hoşça kalın.